Merhaba arkadaşlar, ben Okan Katkıcı. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. E, bugünkü konumuz e, kuzuların, doğ- koyunların doğumdan önceki son bir ayı ve koyunların doğumla birlikte kuzuların hayata gelmesiyle ilgili yapacak olduklarımızdan kısaca bahsetmiş olacağım. Bildiğiniz gibi e, Türkiye'de e, koyunculuk üzerine e, son iki yıldan beri bayağı bir gelişme var. Bu gelişmeler nasıl? Yabancı ırklar, işte yerli ırkların melezlenmesi veya yerli ırkların da ön plana çıkmasıyla birlikte bir koyunculuk varlığı ve e, koyunculuk hakkında zenginleşme ortaya çıktı. Bununla birlikte e, bilimsel çalışmalar yaparak veya e, eski tip koyunculuktan ziyade büyük başçılıktaki gibi rasyon dediğimiz rasyonlarla beslenen koyunlar da e, koyunculuk da gündeme gelmeye başladı. Ben burada e, koyunların son dördüncü ayı, doğuma bir ay kala ve doğumla, doğumdan sonraki bir ayı ve kuzularla ilgili kısa bir şeyden bahsetmiş olacağım size. Bu da bir not olarak kenara alırsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de daha önceki yıllarda meraya, besle, meraya dayalı besleme oluşuyordu. E, meraya dayalı beslemelerde e, doğan koyunlarda genellikle kuzular septisemi ya da beyaz kas hastalığıyla birlikte doğuyorlardı. Veya meraya dayalı hayvancılıkta kuru madde tüketimi olmadığı için koyunlarda ikizlik üçüzlük çok olunca da gebelik toksemisi de ulaşabiliyordu. Ee, yeni koyunculukta e, kapalı, yarı kapalı, yarı açıklarda da biraz da bunlar halen devam ediyor. Bunlarla ilgili size birkaç bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar, merada ya da yarı kapalı, yarı açık hayvancılık yapıyorsak, küçükbaş hayvancılık yapıyorsak şunlara dikkat etmeliyiz. Koyunların, e, kuzuların son büyüme dediğimiz e, dördüncü aydan sonraki evresi çok hızlı büyüme oluyor. Koyun burada e, bütün vücudundaki vitamin ve mineralleri, e, genetik kodlamaları, çevre şartlarını, her şeyini kuzusuna gönderebilmek için ağız sütüne gönderiyor. Ağız sütüne depolama yaparken ayrıyetten de kuzuyu da besliyor. Burada çok bir enerji açığı ortaya çıkıyor. Kuru madde ihtiyacı ortaya çıkıyor. Bu mera hayvanlarında sürekli yaş yedikleri için e, kuru maddece çok düşük besleniyorlar. E, artı besleme olmadığı takdirde de gebelik toksemisi gibi vakalar yaşıyoruz. E, vücudu cildi varlığı yüksek, vücut koordinasyonu iyi koyunlar da bu gebelik toksemisine yatmadan kuzularını doğum yapıyorlar, meydana getiriyorlar, dünyaya getiriyorlar. Ama bu sefer de e, kuzularda beyaz kas hastalığı ortaya çıkıyor ya da septisemi gibi vakalar çıkıyor. Bunun nedeni şu arkadaşlar. E, koyun doğada yeterince artık topraklarımız zengin olmadığı için e, selenyum, çinko, e, gibi, E vitamini gibi e, maddelerden eksik besleniyorlar. Çünkü koyun anne karnında plasentayı sardığında plasent E vitamini çoğunu o plasenta çekiyor. Ondan sonra koyun doğuma hazırlandığı sürede doğumla birlikte karaciğer bir kortizon üretiyor. Stres faktörü olarak doğuma giriyor. E, kortizon ürettiğinde vücutta en çok eksilen vitamin A vitaminidir. Bir de koyun yavrusunun yavrusuna geçebilmesi için kolestrom sütüne, ağız sütü dediğimiz süte de aşırı derecede A vitamini gönderiyor ki A vitaminini kuzusuna ağız sütünde geçsin ve kuzu hayata bağışıklığı yüksek ve büyüme hızı hızlansın diye A vitamini gönderiyor. Eğer biz bunları eksik gönderdiğimizde anneye karaciğerinde depolanmadıysa anne fazla bir şey gönderemiyor ve ne mi oluyor arkadaşlar? Kuzu doğduğunda A vitaminince e, kalitesiz bir kolestrom sütünden e, içmeye çalışıyor, içiyor. E, E vitamini ve selenyum eksik bir kalitesiz e, kolestrom A sütü içiyor. E, zaten doğumla birlikte bir beyaz kas hastalığı meydana geldiyse bunu A sütünden e, geçmediği için artık biz e, bunu daha çok böyle sarhoş yürümeler veya <clears throat> ayaklarının topallaması gibi görüyoruz. Kuzudan sonra anne de tekrar koça gelme dönemi için ovaryumu, yani doğumdan sonrası siklüsünü hazırlayamıyor. Yani otuz kırk beş gün içerisinde tekrardan koça gelebilecek bir koyun vücudundaki A vitamini eksikliğinden, selenyum çinko eksikliğinden dolayı e, tekrardan koça gelmesi çok uzun süre sürüyor. Bu da e, ticari olarak baktığımızda hayvancılığı e, bizleri zarar ettirmiş oluyor. İkinci faktör de e, kuzular beyaz kas hastalığından veya septisemiden ziyade kaliteli e, kolestrom sütü emmezlerse büyüme hızları çok yavaş oluyor. Yani yanık dediğimiz kuzular gibi meydana geliyor. İstediğimiz yüz yirmi günde aldırmak istediğimiz kiloyu rahatlıkla aldıramıyoruz. Bu da fazla yem vermiş oluyoruz. Ee, uzun dönem bakmış oluyoruz. Bazen de kasaplar bu yanık diyor veya bunun işte şu aylık olmuş bu diyor. Bizim elimizden daha ucuz almaya çalışıyor. Ee, burada söyleyecek olduğum şu: bizim hem koyunun ve hem kuzunun sağlığı için gebeliğin son dördüncü ayı ve e, doğumdan sonraki son birinci ayda koyunlarımızı vitamin ve mineral destek, vitamin ve minerallerle destekler isek, doğan kuzularımızı da e, desteklediğimiz annelerin kaliteli kolestrom sütlerinden içerse ishal gibi vakaları, adi ishal gibi vakaları veya doğumla birlikte meydana gelecek olan küçük çaplı hasarları, hastalıkları kuzularda immün sistemi yüksek olduğu için daha basit atlatır ve e, kuzu bunu gelecekteki büyümesinde etkilenmeden absorbe ederek e, hayatına devam edebilir. Yani bizim buradaki amacımız e, kuzu, koyunun son e, doğumdan önceki bir ayı ve doğumdan sonraki bir ayı bizim için çok önemli olmak zorunda. Bunlara dikkat edersek de şöyle diyebiliriz. Gerekli Merada, çok merada otlanan koyunların kuzuları daha çok E. coli vakaları ve roto korona vakalarını yaşar, yaşanır. Neden? Çünkü sürekli merada otlayan hayvanlar kuru maddeci eksik beslendikleri için devamlı e, idrar yapmak zorunda kalırlar. Çünkü vücuduna su toplanır ve kuzunun doğduğu yerde devamlı ıslak olur. Islak olduğu zaman rota korona gibi, E. coli gibi rahatsızlıklar daha çok meydana gelir. Sizden ricam koyunlarınızı doğumdan önce kuru maddeci zengin besleyin. Doğumdan sonra da kuru maddeci zengin besleyin. Hem kaliteli kolostrum sütü meydana gelsin, hem e, hayvanlarımız E. coli, rota korona ve kripto gibi rahatsızlıklardan uzak beslensinler. Bu da Türk ekonomisine, oradaki üreticiye, o bölgeye katma değer olarak geri dönsün. E, bugünkü kısa videomuzun konusu buydu. Arkadaşlar, biz sağlıklı bir küçükbaşçılık yapmak istiyorsak sizden tek ricam şu: vermeden almak Allah'a mahsus. Dediğim gibi hangi koyun ırkını bakar isek doğumunun dördüncü ayında vitamin ve mineral olarak enjektable veya sıvı veya yem katkı maddesi olarak, doğumdan sonraki bir ayda vitamin ve mineral olarak enjektable veya sıvı veya toz formda muhakkak destekleyelim. Çünkü desteklediğimizde bir dahaki dönem için ne kadar verimli bir iş yaptığımızı, hayvanın e, kondisyonunu ne kadar koruduğumuzu, kuzunun ne kadar hızlı büyüdüğünü, hastalıkların o koyunlardan ve o sürüden ne kadar uzakta olduğunu hep birlikte görmüş ve yaşamış oluruz. Bir de özellikle not ekleyeyim. Doğumdan önceki karma aşılarınızı muhakkak yaptırın. Bölgenizdeki veteriner hekim arkadaşlara danışın veya en çok kullanılan karma aşılar nelerse onlara dikkat edin ki e, ekolisiz, ishalsiz bir hayvancılık yapalım. Ama şunu unutmayın. Koyunlarınıza doğumdan önce ve sonra, doğumdan önceki bir ay, doğumdan sonraki bir ay boyunca muhakkak enjeksiyon